Hepinize selam gençler. Bugün Skin Club'dayız. iki yüz on bir dolarlık efsane bir bakiyemiz var ve katlamaya çalışacağız. Siz de siteye para yatırmak isterseniz gençler, açıklamalarda ve yorumlarda bıraktığım linkten, açıklamalarda ve yorumlarda bıraktığım linke tıklayarak yüzde yedilik bir yatırım bonusu kazanabilirsiniz. Buradan yatırım yerine geldim. Hemen yüzde yedilik bonusum burada gözüküyor zaten. Burada on beş dolar yükleyince on altı dolar, otuz dolar yükleyince otuz iki dolar, elli dolar yükleyince de elli üç buçuk dolar geliyor arkadaşlar. Sol tarafta yatırım yapacağınız yerler var. Buradan kredi kartıyla, paparayla, Steam skinlerinizi, kripto ile her şekilde yatırım yapabiliyorsunuz. Hızlıdan videoya geçelim. iki yüz on bir dolarımız var. Ee, açılışa geçmeden önce bir eventle alakalı event'e bakalım. Buradan event tıklayıp arkadaşlar, e, para yatırınca buradan gelen ticketlarla istediğinizi alabiliyorsunuz. Mesela bende beş yüz otuz şey var, işte ticket gibi bir şey var. Buradan ne alabiliyorum tam olarak? Kas olarak mesela buradan Steel Samurai'yi alabiliyorum da yani elli eksikmiş. İşte böyle şeylerde harcayabiliyorsunuz. Buradan çekilişler var. Çekilişlere katılabiliyorsunuz. Seriden videoya geçelim. Diamond kasıyla başlayayım diyorum. Buradan bir üçlü açalım ya. Üçlü Diamond. on yedi dolar geldi. otuz dolar verdik. on yedi dolar geldi. Gene baya kötü geldi ya. Buradan Case Battle'a geçeceğim ya. Hiç güzel gelmedi o. Bakalım ne var. Burada Covert Battle var. Bir dörtlü, beşli bundan açalım ya. iki versus iki. Ben ayarlayalım. C T olalım. İlk de kötü başladık. Blade Queen'le başladı eleman. Güzel, Neonair bayağı iyi. Famas da gayet iyi. Güzel. Şu an iyi gidiyoruz. Kazandık galiba. Yani Chromatic Aberration da geldi. Bakalım kaç gelecek. seksen yedi mi geldi? Gayet iyi. Çok iyi. Hemen bir tane daha seriden. Hatta bunun aynısını tekrardan yapayım. Bu sefer T alayım.
Kötü başladık. Daha bir şey çıkmadı. Üçüncü kasadayız. Hadi lan artık. Bu ne oğlum? Allah'ım hiçbir şey çıkmadı lan. Toplasan otuz dolar gelmez ha. Biz hemen farklı bir kasa açalım ya. Kalan altmış doları neyle? üç tane balance battle açacağım. Aşağı inelim. Buradan neler var başka? üç tane şundan açalım. üç tane de bunlardan mı açsak? Ben kaç tane açabiliyorum? altı. Bir tane daha açabiliyorum. altmış altı. Açamıyorum. Bir tane çıkar. Solo bir V S atayım diyorum. Botları çağıralım. elli altı dolarlık bir V S. İntegralle başladık. Gayet iyi. Çok iyi başladık. Gene bir integral. Vay anasını satayım. Güzel. Buradan da güzel bir şey çıkarabilir miyiz? Ice Coil gayet iyi. Bir de Factory New çok iyi lan. on bir dolarlık bir sticker çıkardı. O bizim sticker pahalı değilmiş ama pahalı gibi <laughs> gözüktü. G-Sports iyi, güzel. Güzel. Toplamda kaç oldu? altmış bir dolar gayet iyi. Bir upgrade'e kaçalım ya. Bunları hemen bir çöpleri hemen birleştirelim hızlı. Çöpler bir gitsin. Buradan ne gelebilir hemen bakalım. Gayet iyi. Hemen bunu gene yükseltilecek yapalım. Buradan bunları aldık. U S P S'e basılır ya bu. Bu sefer de sağ üst açık verdim. Hadi bakalım. Gayet iyi. Bu da bayağı iyi. Bütün envanteri basacağım hadi lan.
Bütün envanteri basıyorum. Ne gelebilir hemen bak. Burada güzel bir şey seçelim. Aslında avcı bıçağı alınabilir ama avcı fade falan var. Avcıyı hiç sevmem. Buradan Bovia Lore var. Gayet güzel. Bunu bu şekilde üst açık verdim. Hadi bakalım. Gelir mi lan? Hadi hadi uza uza hadi hadi hadi. Ay anasını satayım ya. Gitti. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Videonun başında dediğim gibi açıklamalarda ve yorumlarda bıraktığım linkten yüzde yedilik bir yatırım bonusu kazanacaksınız gençler. Bu video bu kadardı. Hepinize görüşürüz.